Çok yakışacak bize toprak. Kıskanacak laleler, orkideler ve papatyalar. Kıskanacak yere göğe sığmayan kavak ağaçları heybetimizi. Biliyorum çok yakışacak bize toprak. Bülbül ihanet edecek güle, gül imrenecek bedenimizde dans eden toprakla ahengi. Biliyorum çok yakışacak bize toprak. Bezenecek nergisler daha önceden hiç duyumsanmamış kokularımızla. Sulanacak cevizler, elmalar ve narlar. Sulanacak tükenmek bilmeyen okyanusumuzla tabiat ana. Toprak çekecek ruhumuzu derinlere, derinlere, daha da derinlere. Güneş batmak bilmeyecek, aşık olacak topraktaki ruhumuza. Tenimizden bir kadeh alan susamış bitkiler, sersem olacaksınız, sarhoş olacaksınız. Ta ki güz merhametli kalkanlarını açıp şireter verene dek bizden, iyi hancı olmadığını öğretene dek sarhoş olacaksınız tenimizle. Gelemeyecek öyle kolay kolay doğanız başınıza. Biliyorum çok yakışacak bize toprak. Aşık Veysel dirilecek ruhumuzda. Daha derin değerler nakşedecek kara toprağa. Dicle, Fırat, Murat, Habur. Doyamayacak toprakla sevişmeye. Çok yakışacak bize toprak. Hallacı Mansur'un sözleri türkü olup dolanacak dillerimizde. Haykırarak enel hak, enel hak, hak benim, hakikat benim. Hak olacağız, hakikat olacağız. Çok yakışacak bize toprak. Dert eylediler de gittiler demeyin. Düğün eyleyeceğiz de gideceğiz. Dudaklarımızı yıldızlardan, gelinliğimizi topraktan yapacağız da gideceğiz. Yenildiler de gittiler demeyin. Haşa! Kazanan yalnız ve yalnız topraktır. Habun oldukça gidiyoruz. Ne demişti Viyan Soran? Ben halayı çok seviyorum. Halaya durun. Çok yakışacak bize toprak. Şahit olmayacak bir daha bu devran böylesine bir düğüne. Çok yakışacak bize bu toprak. Çok.